Game Pass'e yeni oyunlar gelmeye başladı ve gelecek oyunlar var. Biz de baktık ki uzun zamandır Game Pass videosu yapmıyoruz. Bir Game Pass videosu yapalım dedik.
Bu ay Game Pass almayanlar gerçek manada pişman olur. Zira aşağı yukarı böyle bir hesap yaptığım zaman on bin lira ile on beş bin lira değerinde oyunlar eklenecek toplam tutara baktığınız zaman. Şu an Game Pass'in üyeliği ne kadardı hatırlıyor musun?
iki yüz on lira gibi bir şeydi galiba.
iki yüz lira. Hadi Ultimate paketini aldın diyelim. üç yüz lira falan en fazla, en babası. Şimdi an itibariyle Game Pass'te mevcut, yani yeni eklenen oyunları söylüyoruz. Videonun sonunda da bu ayın sonunda, son haftasında ve Kasım ayının ilk haftasında gelecek oyunları söylüyoruz ki muazzam oyunlar var.
Gelecek.
Hızlıca başlayalım.
Inscryption.
Çıkalı aslında bayağı oldu bu oyunun ve oyuncular tarafından da çok sevilmişti. Steam'de alıp oynayamayanlar için burada alınabilir, oynanabilir bir oyun. Türü itibariyle herkese hitap etmiyor. Hem roguelike türünde hem de bir kart deste yapma oyunu. Ama hem atmosferi hem de mizacı biraz farklı bir oyun. Ha, bana çok hitap etmedi. Kart oyunları bana genelde çok hitap etmiyor.
Bana da.
Ama oyuncuların yorumlarına baktığımız zaman ciddi anlamda beğenilmiş bir oyun var burada.
Kesinlikle denenebilir yani. Farklı tür sevenler bakabilir.
Şimdi ise muhakkak denemenizi tavsiye edebileceğim ve son yılların en iyi bağımsız oyunlarından bir tanesi olan Sifu.
Hepiniz biliyorsunuz. Detaylıca çok yerde konuşuldu. Game Awards'ta adaylığı da vardı hatta. Son zamanların çok konuşulan, aslına bakarsanız bir dövüş oyunu. Dövüşte demek buna çok doğru olmaz. Barındırmış olduğu farklı mekanik sayesinde öldükçe yaşlandığınız bir oyunda aslında. Daha da tecrübelenip daha da iyi olduğunuz.
En son bastonla adamları dövüyordunuz.
Aynen öyle. <laughs> Farklı bir oyun. Gerçekten bakılması gereken oyunlardan bir tanesi.
Strateji sevenler için de oyunlarımız var. Bir iki tane. Bunun ilki Civilization'a örnek olabilecek bir oyun. Ara History Untold diye bir oyun var. Tamamıyla bir Civilization benzeri oynanışa sahip bir oyun. Güzel, farklı bir strateji oyunu arayanlara, Civilization'ın alternatifi bir oyun arayanlara
Civilization'a parası yetmeyenlere. <laughs>
alınabilir, oynanabilir. Grafikleri, atmosferi bence güzel yani gayet başarılı. Bir, tamam mı? Bir strateji oyununa göre.
Yakın zamanda incelemesini de yaptığımız yeni taze çıkan oyunlardan bir tanesi Frospunk iki. O da Game Pass'te kendine yer buldu.
Güzeldi. Birinci oyunu oynayanlar ikinci oyunu zaten sevdi.
Yine bize uzak olan türlerden biri. Çokça kafa açan, çokça düşünmemiz gereken oyunlardan bir tanesi ama türü sevenler bakabilir.
Yine bize uzak olan oyunlardan bir tanesi Overwatch iki. Blizzard'ın göz bebeği aslında kendisi ama bize bir türlü hitap etmedi. Çok da fazla şans veremedik gerçi kendisine ama türün önemli isimlerinden.
Çok hareketli oynanışı ya böyle ben bu kadar hareketi sevmiyorum ya. Biraz daha düz olması gerekiyor bence.
Bir de yetenek bazlı bir oyun ya.
Aynen öyle, aynen öyle.
Biraz daha böyle sade oyunları, F P S veya T P S oyunları da daha çok seviyoruz gibi biz.
Bir simülasyon oyunu daha geliyor.
Bir simülasyon oyunu dedi ama aslında ilk simülasyon oyunu bu.
Simülasyon.
Başka bir simülasyon.
Evet. Ben niye simülasyona gitti aklım?
Bilmiyorum arkadaş.
Bu ara çok simülasyon oyunu görüyorum. Belki ondandır. Train Sim World.
Yani devasa bir oyun.
<laughs>
Gerçekten devasa bir oyun. Doğu Express turunda bilet bulamayanlar için güzel bir alternatif. En azından burada Kars'a gidemiyorsunuz ama dünyayı seyahat ediyorsunuz. Güzel bir oyundur yani.
Ubisoft Riders Republic.
Hacı bu oyunu kesinlikle ben deneyeceğim. Normalde bir bisiklet sürme oyunu, spor oyunu. Ama farklı mekanikleri aynı sekans içerisinde kullanabiliyor olman çok güzel. Yani bisiklet kullanırken birden Sky dedikleri o kaykay var ya. Kaykay değil, özür dilerim. Neydi?
Snowboard. Ski.
Sky, Sky işte Sky, Sky.
Ski.
Ya Ski işte ne, neydi o?
<laughs> Ski.
Ayağına taktığın şeylerin ismi neydi?
Kayak oğlum işte.
Kayak değil mi? Ha işte kayak.
Ha, kayak.
Ama o ayağına taktığının bir şey adı vardı.
Ne bileyim hiç kaymadım ki.
Sen o ayağına taktıklarını <laughs> alıyorsun, tamam mı? Hemen karda kayak yapıyorsun. Ya da ne bileyim bir rampadan havaya uçuyorsun, tak jetpack'ini açıyorsun. Jetpack'le yarışa devam ediyorsun. Farklı farklı mekanikleri var. Ha çok mu başarılı? Değil aslında ama eğlenceli. Bir süre en azından sizi de idare eder. En azından bedava.
iki üç el atıp çıkılabilir yani. Neden olmasın ki? Expedition MudRunner. Yarış oyunu diyebilir miyiz buna?
Hayır diyemeyiz.
Daha doğrusu offroad oyunu.
Bir offroad oyunu bu oyun. Güzel bir offroad oyunu.
Dağda bayırda gez baba.
Ya şey vardı, SnowRunner'ın yanlış hatırlamıyorsam devamı olan bir oyun. Oyuncular çok fazla beğenmedi bunu. Özellikle işte SnowRunner'ın üzerine çok fazla bir şey koymadığını söylüyorlar. İşte bu oyundan sonra bir oyun daha yapacaklar. Asıl o oyunda yeni mekanikler ve yeni oynanış oyuna dahil olacak söyleniyor. Ama e, SnowRunner'ı olmayanlar, işte bir off-road oyunu da oynamak isteyenler ki çok fazla da off-road oyunu yok.
Yok.
Hani bir Docker var yanlış bilmiyorsam. Onun dışında da fazla bir oyun yok. Eski popülerliğini de kaybetti. Eskiden aslında çok güzel bir e, türdü kendisi. Ben seviyordum, oynuyordum da. Ama bu oyuna bir şans verilebilir. Game Pass kullanıcıları için özellikle konuşuyorum.
Age of Mythology Retold.
iki bin iki yılında çıkan Age of Mythology'nin remaster edilmiş hali Game Pass'te mevcut.
<laughs>
Mitoloji sevenler, strateji sevenler oynayabilir. Bu da yanlış bilmiyorsam üçüncü strateji oyunu oldu.
O zaman bir Focus oyunuyla daha devam edelim mi?
<laughs> Edelim edelim.
İkinci Focus oyunu. Bu ara Focus çok çıkıyor ya karşımıza.
Evet, Focus aslında güzel bir yayıncı firma. Ben kendilerini beğeniyorum. Gerçekten beğeniyorum. Tek bir türe değil de farklı farklı türlerde oyunlar yayınlamaktan çekinmiyor.
Çok farklı ya. Atlas falan.
Bu da yanlış bilmiyorsam bu yıl içerisinde çıkan oyunlardan bir tanesiydi. Güzel R P G ve aksiyon oyunu olan oyunlardan biriydi. Bu oyunda benim en çok dikkatimi çeken özelliklerden bir tanesi co-op.
Ko.
Bu da ne demek oluyor? Biz büyük bir ihtimal bu videodan sonra bir Atlas'a düşeceğiz. Öyle gözüküyor.
Bir düşelim bakalım.
Bir düşelim. Biz uzun zamandır bu tür bir oyunda co-op oynamadık. İşte Far Cry'ı oynadık ya da işte ne bileyim F P S türünde co-op oyunlar denedik ama bu tür R P G oyunlarında hani şeyi saymazsak eğer, Warhammer'ı saymazsak ki sayılmaz.
O yani R P G değil.
Bu türde ilk oyun olabilir. Bir deneyelim. M M O gibi bir oyun aslında.
Bakmak lazım.
Tabii M M O değil. Hani M M O gibi dedim. Hani yanlış anlaşılmasın, linç yemeyelim durduk yere.
İpneler bir bildiğiniz yok. O soldaki gözlüklü var ya öyle.
<laughs> Nier'ın altındaki ip ne?
Neyse.
<laughs>
Oğlum gözlüklü diyorsunuz. İkimiz de gözlüklüyüz de.
Yani biri bak laf sokacaksanız bak biri Nier'ın altında, biri Gordon'un altında. Yani ona göre altından kim laf yediğini bilsin yani.
Stardew Valley sevdiniz mi? Veya Terraria'yı sevdiniz mi?
O zaman bu oyunu da sevebilirsiniz. Core Keeper. Güzel bir hayatta kalma oyunu.
Hem oyuncular tarafından hem de incelemeciler tarafından çok beğenildi. Çok güzel puanlar aldı. E, alternatif bir Star Valley arayanlara ya da bu tür oyunlardan sıkıldı ama farklı deneyimler arayanlar için, hani farklı benzer oyun arayanlar için güzel bir alternatif. Mini ufak bir oyun. Bağımsız oyun.
Evet, şimdi geldik gelecek oyunlara. Asıl bomba burada. Tabii yok, orada güzel oyunlar vardı yine ama yok şey değil yani.
Gerçekten güzel oyunlar vardı bu arada. Şu an, şu an an itibariyle Game Pass'te çok güzel oyunlar var.
Evet ya, hakkını vermeye başladı Game Pass ama şu an hakkını daha çok verecek.
Hakkıyı verdi yani. <laughs> Hakkını hakkıyı verdi bu ay yani. yirmi beş Ekim itibariyle Game Pass'e üç adet Call of Duty oyunu Lang diye geliyor arkadaşlar.
Call of Duty Black Ops altı. En önemlisi bence bu. Çünkü diğerleri daha önceden çıkmış oyunlar olduğu için.
Hı.
Call of Duty'nin yeni oyunu yani Call of Duty Black Ops altı yirmi beş Ekim'de ilk günde Zank diye böyle Game Pass'e geliyor. Ondan sonra Modern Warfare üç, bir de Warzone geliyor. Aynı tarihte geçtik.
Hadi Warzone'u pist, at kaydır kenara ama Modern Warfare üç de çok güzel bir oyundu. Ama tabii en önemlisi Black Ops altı, yani ilk gün geliyor olması muazzam bir şeydi. üç yıllık Game Pass parasını tek bir oyunda çıkarttı aslında kullanıcılar.
Kaç para? Öyle. Kesinlikle öyle. Yani bu tarz büyük oyunların ilk günden gelmesi gerçekten bizim adımıza çok güzel bir şey. Microsoft'a buradan teşekkür ediyoruz.
Hemen devamında ise yirmi dokuz Ekim'de zamanında çok konuşulan bir Souls oyunu vardı. Bağımsız bir Souls oyunu. Hatta Souls sevenlerin en iyi alternatif değil de böyle çok sevdiği alternatif oyunlardan bir tanesi Ashen. Ashen'da Game Pass'e gelen yeni oyunlardan bir tanesi.
otuz bir Ekim'de ne geliyor? Dead Island iki.
İşte kaydırıyoruz bunu da ya. Hani şeyle.
Yani.
Yani bu oyun, bu oyunu önermiyorum. Yani çok, hakikaten çok cılız kalmış bu oyun. Yıllarca on yıl geliştir geliştir. Ha böyle bir oyun çıkar. Enteresan bir kafa yani.
Yani ben çok sevmiyorum. Sevene de saygı duyuyorum. Ne diyeyim yani ama geliyor yine.
Tamam, kaydırdık mı?
Kaydettik. StarCraft Remastered geliyor beş Kasım'da.
Evet, burada da retrocular, old gamerlar gelsin. Agalar, agalarla beraber bir maziyi, bir geçmişi iade ederseniz onlar için de güzel bir alternatif oldu. Güzel bir oyun oldu aslında.
Yetmedi. Bir de StarCraft ikiyi de veriyorlar.
Yani ya özellikle Microsoft'un hem Activision'ı satın alması hem Blizzard, işte tabii Activision'la beraber Blizzard'ın da satın almasıyla beraber bu markalara ait oyunlar önümüzdeki aylarda da peyderpey kütüphaneye eklenecek.
<laughs> Aynı tarihte. Daha fazla oyun geleceğini düşünüyorum.
Evet, Game Pass öneri videomuz ve Game Pass'e gelen yeni oyunlar videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu ve de oyunları beğenirsiniz ki beğenilmeyecek gibi değil aslında. Yani en azından, en azından oyunlar, videoyu beğenmeyebilirsiniz.
Değil ya. Baba, baba akü yok yani. <laughs>
<laughs> Evet, videoyu da beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, beğene bastıktan sonra da bir hype tuşu çıkıyor. Orada basarsanız biz de daha çok insanların önüne çıkarız. Bu da bizim için önemli bir unsur.
Abone de olabilirsiniz.
E, yorum da atabilirsiniz.
Parayla değil, bedava.
Unutmayın ki oyunlar öznel bir nesnedir.
Kişiden kişiye farklılık göstermesi de gayet doğaldır.
Bir sonraki sohbetimizde görüşünceye kadar oyunla kalın.
Oyun.